Merhaba, ben Mustafa Kamar, Takı Üreticileri ve İhracatçıları Derneği dönem başkanıyım.
Regold Kuyumculuk firmasının genel müdürü Mustafa Demirci.
E, iki firmayla faaliyet gösteriyoruz. Bir Sezgin Mücevherat e, Anonim Şirketi, bir de So Chic Mağazacılık e, Anonim Şirketi.
Benim adım Elvis Boyacı. E, Taç Zincir firmasında ikinci kuşak olarak e, işletmeyi yarınlara taşımaya çalışıyorum.
Ben Arman Güllükoğlu. Firmam e, yüksek mücevher üretimi alanında e, dünyada lider bir firma.
Ben Filiz Abdurrahmanoğlu, e, Fumul Kuyumculuğun sahibiyim. E, yaklaşık dokuz yıldır bu sektördeyiz e, ortağımla birlikte.
E, koleksiyonlar hazırlayıp yurt dışında e, özel müşterilerimize e, bunlarla ilgili sunumlar yaparak e, satışlar gerçekleştiriyoruz.
Birisi perakendeci olarak faaliyet gösteriyor, So Chic. E, diğeri de imalat ve ihracatçı ve toptancı olarak.
iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yirmi iki yılları arasında da Mücevher İhracatçı Birliği Başkanlığı yaptım. Uzun senelerde iki bin dört yılından itibaren de Mücevher İhracatçı Birliği'nde yöneticilik, Türkiye Tanıtım Grubu'nda yönetim kurulu üyeliği, Türkiye Marka Konseyi'nde yönetim kurulu üyeliği gibi görevlerde bulundum. Onun dışında ayrıca Birleşmiş Markalar Derneği adı altında bulunan dernekte de yönetim kurulu üyeliği yapmaktayım.
TÜİD'in kurulması e, bence bir ihtiyaçtı. E, çünkü yetkili mercilerimize e, bu sektörün dertlerinin çok iyi anlatılmadığını düşünüyorum. E, TÜİD'de bunun gibi sosyal e, S T K'ların çoğalması daha fazla sesimizin çıkacağı, çıkacağını düşünüyorum. Daha sesimiz çıkmak derken derdimizi anlatabileceğimizi, meramımızı anlatabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden kurulması bence çok doğru oldu.
TÜİD'in aslında kurulmasının ana amacı e, sektörün geçtiğimiz üç sene içerisinde o veya bu, bu sebeple e, kan kaybından, bu kan kaybını önlemek amacıyla e, bütün sektörü bir araya getirmekti.
Özellikle hani çok yeni genç bir S T K, birçok S T K'mız var e, bu sektörde. E, onlara yine aslında hizmet etmek için kurulmuş bir dernek. E, Türkiye e, Takı Üreticileri ve İhracatçıları Derneği. E, dolayısıyla biz birlikte sesimizi nasıl daha iyi duyurabiliriz, onlara e, diğer S T K'lara nasıl kendimizi daha iyi anlatabiliriz şeklinde.
E, sektörün sorunlarını, e, yapılması gereken şeyleri açıkça e, E, tartışıldığı, e, fikir telakkisi yapıldığı, e, herkesin tecrübelerini aktardığı, sektör için çalıştığı bir dernek olarak kuruldu ve o şekilde de devam ediyor. E, çok ciddi, e, Mustafa Bey'in de, Mustafa Başkan'ın da çok ciddi çalışmalarının olduğunu e, görüyoruz.
E, TÜİD'in esas amacı Türkiye'deki mücevher üreticileri ve ihracatçılarını tek bir çatı altında toplayarak sektörün gelişimine katkı sağlamaktır. Genel hatlarıyla da amaçları şu şekildedir. Bir, e, sektörün gelişimine katkı sağlamak, ihracatı ve rekabet gücünü arttırmak, onun dışında üyeler arasında dayanışma ve işbirliği ve e, sektörümüzün tanıtımı ve P R faaliyetlerini yürütmek.
İşimizde aldığımız bunca sene bilgiyi, öğrendiklerimizi sektörle paylaşmak istiyoruz. Bunun için bu S T K'ların varlığına inanıyoruz. S T K'ların olması gerektiğine inanıyoruz ve bizim sektörde çalışan arkadaşlarımızın da buralarda bulunmasını istiyoruz. Çünkü ne kadar S T K'larda güçlüyseniz ona göre bu sektörün büyümesine de o kadar katkıda olunacağına inanıyoruz. Onun için uzun senelerdir S T K'larda görev yaptık.
E, Mustafa Kamar'ın konuşmasını, röportajını siz de dinleyince açıkçası evet, yani kendimizi yakın hissedebileceğimiz ve hani sektöre dair de gerçek ve doğru bilgilere ulaşabileceğimiz e, ve hani bu sektörü daha yakından tanıyabileceğimiz insanlarla, e, bu sektörü lead eden insanlarla da tanışabileceğimizi e, ve yalnız olmadığımızı aslında düşünerek e, TÜİD Derneği'ne katılmaya karar verdik.
Yapılan toplantılara katıldım. E, bu toplantılarda gerçekten e, TÜİD'in e, bir aslında amacının bir araya getirmek olduğunu ve bunun sonucunda da insanlara, e, sektördeki üreticilere ve ihracatçılara bir fayda e, oluşmasını e, sağlayan bir dernek aslında. E, biz de faydalı olacağını düşündüğümüz için bu organizasyona katıldık ve açıkçası e, faydasını da gördük Regold olarak.
İhracatçılar Birliği'mizin de çalışmaları var. E, şimdi TÜİD'in de çalışmaları başladı. Orada e, birlikte hareket etmek lazım, bir olmak lazım. Herkesin orada e, birbiriyle iletişimlerinin güçlü olması lazım. Çünkü sonuçta baktığınızda buradaki herkesin amacı bir, e, sektörün ilerlemesi, gelişmesi e, ve herkesin de e, iyi niyetle bu konuda çalıştığını söyleyebilirim.
Ve hiç kimseyle bir rakip değiliz. Hiç kimsenin e, elindeki yetkileri alalım biz kullanalım gibi bir derdimiz yok. Biz ancak raporlar hazırlarız, sıkıntılar hazırlarız. İstanbul Ticaret Odası'na, İstanbul Kuyumcular Odası'na, Sanayi Odası'na, İhracatçı Birliği'ne bu dosyaları, bu şeyleri sunar.
Onların önümüzü açması için onlara destek oluruz diye kurduğumuz bir dernek.
Sektörün sıkıntılarını biliyoruz. Yani hepimiz zaten üç yıldır yaşadığımız, yani bunları zaten çok dinlemişsinizdir diye tekrar etmeyeceğim ama çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor.
Gidişat sektör adında e, sadece bu Soğuşuk veya Sezgin'de bütün firmalarda bu sıkıntıların olduğunu düşünüyorum ve daha doğrusu duyuyorum da. E, sadece TÜİD değil ama diğer e, ihracatçılar biliyorsun, kuyumcu odaları olsun, ticaret odaları olsun. E, bu işin için gerçekten üzerinde durmalılar ve devlet e, erkanına bunu mer- meramımızı iyi anlatmalılar.
Bütün e, sektörümüzün bütün birlikleri önemli. Oda da önemli, e, İHRAC, İMMİB de önemli. Tabii bu meyanda üreticilerin toplandığı TÜİD de önemli. E, buna da e, e, insanların, e, bütün esnaflarımızın katılmasını tavsiye ederim. E, hepsi bizim birliğimiz. Ama TÜİD'e de üye olmalarını tavsiye ederim.
Kimse kimsenin rakibi değil burada. Eğer sektördeki S T K'lar birbirleriyle bu paydaşlarını paylaşırlarsa bundan Türkiye kazançlı çıkar. Türkiye faydalanır, Türk ihracatçısı ve üreticisi faydalanır. Derneğimizin kurulma amacı bu. Bir senedir iyi şeyler yaptığımızı düşünüyoruz.
Gönüllü esasına dayanarak zaten hepimiz, tüm yönetim kurulumuz, üyelerimiz aynı şekilde derneğimizi bir şekilde bir sorumluluk alıp komiteler vasıtasıyla o sorumlulukları yerine getiriyoruz.
Verimli çalışmaların yapıldığını e, ve yapılmaya devam edildiğini, e, belli bir program dahilinde ilerlendi, ilerlendiğini görüyorum, biliyorum.
Halkla İlişkiler Komitemiz ve e, Bürokrasi Komitemiz e, Ankara'da defalarca görüştüler. Çoğu e, kararın çıkmasında e, bilirkişi konumuna geldiler. Ankara'da ciddi bir saygınlığı var TÜİD'in. Orada mesela çok e, güzel yol ilerledik. Diğer e, sektörümüzün S T K'larına destek olduk. E, sektörümüzün kurumlarına destek olduk o konuda. Orada mesela TÜİD'in e, gördüğü saygı çok hoşuma gitti benim.
Mustafa Hocamız sağ olsun e, gerçekten bu sektör için çok değerli bir insanımız, arkadaşımız, dostumuz. E, büyük çabalar sarf ediyor. Kendi özverisinden, kendi zamanından çalıyor, bu sektöre veriyor. Teşekkür ediyoruz ona.
Bizden bir damla bile bir geri dönüş alsa, bir bilgi alsa, birazcık bile bir esinlenme olsa, kafasında bir klik yaptırabilirse o üretiminde ve ihracatında çok büyük faydası olacağını düşünüyoruz.
Yani TÜİD sayesinde ben pek çok e, hani abim diyeyim artık yani hani öyle bir samimiyet oluştu. Pek çok sektörde benden daha tecrübeli abilerimden çok güzel şeyler öğrendim. Takıldığım yerlerde danıştım ve bana çok yardımcı oldular. Yani, yani bu dernek sadece yani bir dernek değil aslında, hani e, Bizim kurmaya çalıştığımız şey bir topluluk oluşturma, yani birlik bütünlük oluşturma.
E, birlikte işler de yapabiliyoruz. Birbirimize işler de paslayabiliyoruz. Çünkü bende olan bakış açısı diğer üreticide olmayabiliyor. Dolayısıyla ihracatçının buna ihtiyacı olabiliyor. Dolayısıyla beni daha yakından tanımış oluyor sektör. Dolayısıyla dışarıdaki alıcılar farklı, işte yurt dışı olabilir, yurt içi olabilir. Dolayısıyla bu üyelerin içinde e, bu satış e, ve tanışma durumundan dolayı e, yani gerçek bir satışa dönüşme olasılığı da artmış oluyor.
Yani biz biraz daha böyle yüzü dışarıya dönük olan insanların katkı sunmasını istiyoruz. Gelsinler, fikirleri olanlar bize katılsın, düşünceleri olanlar bize katılsın, e, katkı sunsun, yönetimlere girsin, mücadele etsin.
Yani sektörde gerçekten e, emek vermiş, tecrübeleri oldukça yoğun olan, yeni de girmiş olabilir, farklı bir bakış açısı da sahip olabilir bu firmalar. Hiç önemli değil ama önemli olan işlerini doğru yapmaları.
Gelsinler, üye olsunlar, e, toplantılarımıza katılsınlar, e, fikirlerini beyan etsinler, sorunlarını anlatsınlar, çözüm önerilerinde bulunsunlar. E, biz ancak iletişime geçerek, birbirimizle etkileşim haline geçerek e, hem sektörümüzü hem derneğimizi daha iyi konuma getirebiliriz.
Üretimle alakalı birbirimizle fikir teatisinde bulunuyoruz. Artık e, ben şunu yapıyorum kimse bilmiyor, onu yapıyor kimse bilmiyor dönemi de geçti. Anlattığım gibi. E, dolayısıyla veya ülke ziyaretlerinde işte Meksika'ya gidecekseniz dikkatli olun, şu oluyor bu oluyor diye oranın tecrübesi olan arkadaşlar bizle paylaşıyor. Şimdi bunlar çok değerli. Çünkü bizim gibi artık oturmuş, e, belli bir yere gelmiş firmanın yöneticileri, e, genel müdürleri bu bilgileri paylaşmalılar. Biz kimseden rakam istemiyoruz. Kimseden müşteri ismi istemiyoruz. Biz neler yapabiliriz? Nasıl bilgi alabiliriz? İhracatta, ithalatta ne gibi kolaylıklar var? Neler var? Neleri yaparsak daha iyi yaparız? Bunların paylaşılmasıyla alakalı bu Takı Üreticileri ve İhracatçılar Derneği.
E, pek çok farklı ölçekte, pek çok farklı e, dalda firmayı bir araya tek bir bünyeye getirebildik. Güzel bir topluluk oluşturduk. E, bu toplulukta birbirine hizmet verebilecek insanlar da vardı. E, birbirlerini daha üste çıkartabilecek e, insanlar da var.
Dolayısıyla biz dernek olarak bir parça acaba bu sıkıntılara nasıl bir çözüm buluruz diye sürekli her hafta mesela her salı günü tüm üyelerine davetli olduğu bir e, toplantı, aslında brainstorming der bizim reklamcılar. Orada böyle e, beyin fırtınası yaparak neler yapabiliriz diye düşünüyoruz.
Ya aslında burada e, öyle bir çağrı yapmaya da gerek yok. Çünkü e, kurulan derneğin amacı belli. E, sektöre Ne kadar faydalı olacağı belli.
Bence üye olunmalı. Sonuçta bu bir ticari bir faaliyet değil. Yani bu tür faaliyet gösteren arkadaşlarımızı yalnız bırakmamamız lazım. Sonuçta bu bir biraz da moral işi. Ee, eğer yalnız kaldıklarını düşünürse, evet onlar da bir yer kenarlarına çekilirse, bugün Mustafa olsun, diğer arkadaşlarımızın hiçbirisinin bir ihtiyacı yok bu işte para kazanmak için de yapmıyorlar. Oradan bir herhangi bir gelir de elde etmiyorlar. Sadece gerçekten adı üstünde e, S T K'cı yani bu arkadaşlarımız tamamen e, ve biz bunları yalnız bırakmamamız lazım.
Her zaman birlik beraberlik çok önemli bir unsur. Eğer e, sektöre katkıda bulunacak hangi birlik olursa olsun ona mutlaka destek verilmeli.
İhracatla ilgilenen, mücevher ihracatı yapan, kuyum ihracatı yapan herkesin TÜİD'e üye olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu Takı Üreticileri Derneği için değil, ihracat yapan, bu işin içinde olan herkes için e, faydalı, gerekli.
Biz burada bütün arkadaşlardan e, desteklerini bekliyoruz. Gelip üye olmalarını ve katkı sunmalarını istiyoruz.